Selam canlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yargı Plus YouTube kanalındasınız. Ben Emek Hocanız. Abi bugün menümüzde ne var? Ne işliyoruz biz bu videoda? Bu videoda aşık tarzı halk edebiyatına geçiyoruz. Yine biliyorsun böyle dönemlere başlarken ilk video benim böyle bir tanıtım videom gibidir. Hani böyle tanıtım videosu gibi videolar çekiyorum ya ben. Hani bu videoda biraz öyle bir video. Hani neye dikkat edelim, ne görürsek ne düşünelim. Abi bu dönemde ne olmuş falan filan. İşte abi kaçıncı yüzyıldan sonra gelişmeye başlamış? İşte 15. yüzyıl falan diyeceğim birazdan. Ne bileyim böyle dönemle ilgili birazcık konuşacağız. Sohbet, muhabbet edeceğiz. Videomuzu burada bitireceğiz. Peki abi aşık tarzı halk edebiyatı. Abi sen halk edebiyatını 3'e bölmüştün. Anonim halk edebiyatı dedin. Aşık tarzı halk edebiyatı dedin. Bir de ne dedin? Tekke tasavvuf halk edebiyatı dedin. Abi demek ki biz anonimi halletmişiz. Neye geçmişiz? Aşık tarzı halk edebiyatına geçmişiz. Aferin sana. Kökeni İslamiyet öncesi döneme dayanır. Emek abi sen bana şöyle bir şey anlatmıştın halk edebiyatının girişinde. Demiştin ki bu geçiş döneminden sonra biz gittik işte Arap Fars illerinden değil mi? Arapça Farsça öğrendik. Geldik Müslüman olduk. Sonra bu kültür, mitoloji, o hikaye yayıldı, yayıldı, yayıldı. Büyük şehirde doğan, değil mi? Medrese eğitimi alan sanatçılar divan edebiyatına yöneldiler. Yani öyle bir oluşum içine girdiler. Öyle bir oluşum ortaya çıktı. Bu böyle büyük şehirde olmayan, daha çok böyle köy yerinde kalan, iyi eğitim alamayan, böyle medrese falan görmeyen sanatçılarımız da daha basit şiirler yazdılar. İslamiyet öncesindeymiş gibi, hani o dönemdekiymiş gibi takıldılar ve halk edebiyatı doğdu. Hatta ben ne diyordum? Bildiğin İslamiyet öncesi Türk edebiyatını al, Müslümanlığı koy, bizim halk edebiyatı çıkar demiştim. Hatırlıyor musun? Aynen öyle. O yüzden bak kökeni İslamiyet öncesi döneme kadar dayanıyor. Tamam abi ama İslamiyet öncesinde biz Müslüman değildik. Şimdi Müslüman mıyız? Tabii ki Müslümanız. Bak geçiş döneminden sonra biz hep Müslümanız. Tamam mı? Lütfen kafanda bunu böyle oturt, sakın karıştırma. Peki abi gel buraya. Şimdi abi İslamiyet öncesi dönemde benim ozanım vardı, kamım vardı, baksım vardı, şamanım vardı, oyunum vardı. Emek abi hatta bizim öğrenci ozanı bilirdi, kamı bilirdi, baksıyı bilirdi, şamanı bilirdi. Artık oyunu da mı biliyor? Aferin size, artık oyunu da biliyor bizim öğrencimiz. Peki abi bunlar ne olmuş aşık tarzı halk edebiyatında? Aşık olmuş. Yani benim ozan, kam, baksı, şaman, oyun diye adlandırdığım o insanlar burada ne olmuşlar? Aşık olarak karşımıza çıkıyor. Tamam abi zaten aşık tarzı halk edebiyatı değil mi? Evet. Tamam, var ol aşık, sağ ol aşık. Abi İslamiyet öncesinde kopuz vardı değil mi? Ne oldu? Bizim bağlamaya dönüştü, çöyüre dönüştü, saza dönüştü. Harikasın abi. O zaman bak kopuzda ne olmuş artık? Bağlama olmuş, çöyür olmuş, saz olmuş. Tamam abi güzel. Peki 15. yüzyıldan sonra gelişerek günümüze kadar ulaşmıştır. Emek abi 15. yüzyıldan sonra mıymış?
Evet. Peki abi bu adamlar hangi konularda söylüyorlarmış? Aşk, doğa, kahramanlık gibi konularda nasıl söylüyorlar abi? Saz çalarak, bağlama çalarak, çöyür çalarak değil mi? İslamiyet öncesinde kopuzdu. Burada ne çalıyoruz? Saz çalıyoruz. Tamam abi. Sazın da altını çiz o zaman. Çizdim. Peki abi bu aşk, doğa, kahramanlık şiirlerini sazıyla söyleyenlere ben ne diyormuşum? Aşık diyormuşum ya da saz şairi diyormuşum. Emek abi hangi ölçü kullanılıyor? Hece ölçüsü. Abi o zaman dörtlük de mi var? Bonus olarak promosyon. Evet, hece dörtlük var. Aferin sana. 7'li, 8'li, 11'li hece ölçüsü kullanılıyor. Genellikle yarım uyak tercih ediliyor. Ağırlıklı olarak da abi zaten bizim bonusumuz nedir? Dörtlüktür. Bir yerde hece görürsen dörtlüğü de yanına promosyon olarak benden yapıştır. Bir yerde aruz görürsen beyiti de promosyon olarak benden yapıştır abisinin gülü. Tamam, şiirler herhangi bir ön hazırlık yapmadan o zaman doğaçlama mı abi? Evet, harikasın. Usta çırak ilişkisi vardır. Abi sen zaten halk edebiyatında böyle anlatırken bazı kollar vardır. Yanındaki aşık öğrenci yetiştirir. O öğrenci büyür, aşık olur. O kendi bir tane öğrenci daha yetiştirir. Bu şekilde aşıklık kolları oluşur demiştin. Aha, demek ki bak usta çırak ilişkisi de var mıymış? Varmış. Aferin sana. Bir ustanın izinden giden, ona bağlı kalan bir aşık topluluğu. Bak ne diyorum onlara? Kol diyorum. Emek abi ya anlatmaya dalıyorsun. Anlattığın şeyi bir daha okuyorsun. Kendimi kaptırıyorum, dayanamıyorum. Son dörtlükte mahlas kullanılır. Aa Emek abi divan edebiyatında falan karşıma çok çıkacak. Böyle bir beytin sonunda genelde şairin mahlası olacak. Abi burada da mı var? Burada da var. Divan edebiyatında mahlas diyoruz. Halk edebiyatında ne diyormuşuz? Tapşırma. Bak bu çok önemli. Bu böyle soru kalıplarında falan karşına çok çıkacak. Bir şairin şiirin sonunda kendi adını geçirmesi, kendi adını söylemesi neymiş? Tapşırma. Bunu böyle hapşırma gibi kodla. Hapşırdığım an ben buradayım diyorum. Tamam mı? Bu şiiri kim yazdı? Hapşırdım ben yazdım. Tamam mı? Tapşırdım ben yazdım. Bu şekilde kafanda kodla, bir şekilde aklında kalsın. 18. ve 19. yüzyıllarda divan edebiyatının etkisiyle beyit ve aruz kullanan sanatçılar, medrese eğitimi gören sanatçılar artışa geçiyor. Ama abi ilk olarak ne zamandır? 18-19 mu? Hayır. İlk başta 17. yüzyılda bizim Aşık Ömer ve Gevheri dediğimiz iki sanatçı, bu bizim hece dörtlük var ya, onun yanına aruz beyiti de ekliyorlar. 17. yüzyıldan sonra hece dörtlük artı aruz beyit haline geliyor. 17'den önce hece dörtlüktür. 17'den sonra da bu aruz ölçüsü beyitte görülmeye başlamıştır. Sebebi ne? Hem divan edebiyatı zamanla daha da güçleniyor. Müslümanlık falan zaten yayılmış. Tamam abi. Bir de medrese sayısı falan arttığı için artık eğitim alan kişi sayısı da çoğalıyor. Millet artık aruz beyit falan da kullanmayı biliyor. Biliyorsak niye yazmayalım demişler. Sayıda bir artış olmuş. Aklında bu şekilde tutabilirsin. Aferin sana.
Emek abi sen bana bir şey söylemiştin. Demiştin ki nazım şekilleriyle nazım türlerini sakın ha karıştırma. Abi ben neye dikkat ediyordum? Eğer bir yerde nazım şekli görürsen neye bakıyordun? Tipine bakıyordun. Diyorsun ki hele bunun tipine. Başım batsın. Tamam. Böyle bir yaşlı dede gibi nene gibi yorum yap. Böyle şiire baktı ki hele bunun tipine. Hiç olmuş mu? Bak nazım şekil, tip. Yani şiirin dıştan nasıl gözüktüğü, tamam mı? Abi nazım türü deyince ben neye bakıyordum? İçeriye bakıyordum, içeriye. Emek abi o zaman bak ben şöyle diyebilir miyim? Bir yerde nazım şekli görürsem dıştan görünüşüne bakacağım. Nazım türü görürsem bana ne anlatıyor, içerik ne, ona bakacağım. Bak nazım şekilleri, nazım türleri aşık tarzı halk edebiyatında. Koşma, semai, varsağı, destan. Bak bunlar nazım şeklidir. Bak aslında hepsi koşmadır. Koşmanın çeşitli versiyonlarıdır. Burada mesela güzelleme, koçaklama, taşlama, ağıt diyor ya. Bak mesela bu da nazım türüdür. Örnek veriyorum, bir koşma aşkla ilgili ise güzelleme olur. Bir koşma böyle bir yiğitlik barındırıyorsa, kahramanlık varsa koçaklama olur. Bir koşma eleştiri barındırıyorsa, birine böyle laf sokuşturuyorsa ne olur? Taşlama olur. Bir koşma gidiyorsa, böyle bir ölüyle ilgili bir böyle dert, keder, hüzüntü, cenaze, menaze anlatıyorsa ağıt olur. O zaman bak gerçekten ben bunları öğrendikten sonra aslında hepsinin koşma olduğunu da bileyim mi? Bil. O zaman bak tür dersen içeriye bakarsın, şekil dersen aha bunlara bakarsın. Anlaştık mı? Abi peki ben bu şekle bakacağım da şeklin neyine bakacağım? Mesela bak koşma 11'li hece ölçüsüyle yazılıyormuş. Saydın 11'li hece ölçüsü, aşk maşk var, koşmayı işaretle. Saydın aşk maşk var ama 11'li hece ölçüsü yok. 8'li hece ölçüsü var. Semayı işaretle. Olay bu kadar basit. Sayı saymayı bilen herkes doğru yapabilir. Yani çok basit bir konu. Sadece sayı saymayı bilmen gerekiyor. O zaman abi gel şöyle bir inceleyelim. Bak bir yerde Aşık Ömer görürsen bu adamın bir şairnamesi var. Aklına gelecek. Her zaman soru olma ihtimali yüksektir. Bak bir yerde Aşık Ömer görürsen şairnamesini bileceksin. Tamam mı? Bu çeşitli böyle şairleri falan anlatmış. Böyle çeşitli şairleri tanıttığı bir eseri var. Çok da ünlüdür. Bak Aşık Ömer'in şairnamesi ünlüdür. Bu divan edebiyatındaki tezkirelere benziyor değil mi? Divan edebiyatında da tezkireler var. Onlar da böyle sanatçıları falan böyle anlatıyor, tanıtıyor. Bak bunu Aşık Ömer de yapmış. Aşık Ömer'in şairnamesi ünlüymüş. Peki abi az önce konuştuğumuz şeyi bir burada tablo halinde inceleyelim. Şimdi abi bak ben 17. yüzyıldan önce, yani Aşık Ömer ve Gevheri'den önce biliyorum ki bak dörtlük var, hece var. Tamam abim, sıkıntı yok.
17. yüzyılda Aşık Ömer ve Gevheri adında iki tane sanatçı, bak bizim dörtlük ve hecenin yanında beyit ve aruz ölçüsünü de sokmuşlar. O zaman 17'den önce dörtlük hece, 17 ve 17'nin sonrasında da ne var abi? Dörtlük beyit, hece artı aruz var. Bak lütfen bunu kafanda tut. Tamam mı? Bir soru kalıbında böyle seni şaşırtmak için elinden gelen her şeyi yapacak o soruyu hazırlayan abilerin, ablaların. Sen bu tuzağa lütfen düşme. Aferin sana. Geçtim. Abi şimdi şurayı da şöyle bilelim. Bunların sadece ismini bilmeni istiyorum. Bunların ismi dışında hiçbir şey bilmene gerek yok. Bırak burayı ÖABT sınavına giren abilerin, ablaların düşünsün. Onlar buraya çok iyi çalışsın. Sen sadece isimlerini bil. Şimdi abi hani biz 17. yüzyılda Aşık Ömer ve Gevheri ile beraber Aruz Beyit soktuk ya edebiyatın içine. Daha sonra Aruz'la yazılan bazı türler karşımıza çıktı. Sen sadece bunların ismini bil, tamam mı? Neymiş abi bunlar? Divani, Selis, Kalenderi, Vezni Ahar, Satranç, Semai. Abi Semai heceyle yazılanlarda yok muydu? Aynısı değil. Aynı isimli ama aynısı değil. Semai hem aruzla yazılanlarda var hem heceyle yazılanlarda var. Hatta güzellik anlatıyordu. 8'li hece ölçüsüyle yazılıyorsa Semai işaretle demiştim. Hatırlıyor musun? O Semai ile bu aynı değil. Tamam abi, o zaman aruzla yazılan türler aşık tarzı halk edebiyatında görürsem Divani, Selis, Kalenderi, Veznihar, Satranç, Semai. Aferin sana. Peki abi bak burada önemli bir bilgi var galiba. Buraya bir bakalım. Abi şimdi ben şairleri ayırmışım. Nasıl ayırmışım? Şairleri kalem şairi ve meydan şairi olarak ayırmışım. Abi bunu neden yapmışım? Şimdi bak bazı şairler böyle doğaçlama bir şekilde şiir söyleyebiliyor. Bazı şairler böyle medrese eğitimi almamış. Yani böyle bir eğitimden geçmemiş. Adamlar saf yetenek. Bunlara ben meydan şairi derim. Bu adamların eline ver sazı, çıksın doğaçlama bir sürü çalsın, söylesin, milleti eğlendirsin, duygulandırsın. Ama kalem şairleri öyle değil. Bunlar birazcık daha böyle medrese eğitimi almış, böyle elinde kağıt kalem oturup yazan kişiler. Tamam mı? O yüzden bak şairler de ya bu kalem şairidir, bu meydan şairidir diye böyle ayrılmışlar. Bir soruda karşına çıkarsa ya Allah kahretsin bu adam da bize anlatmadı ya bu kalem şairi falan ne deme. Anlattım. Aklında bulunsun, sorularda falan çıkıyor. Tamam mı? Kalem şairleri medrese eğitimi görmüştür. Yazmayı bilirler. Meydan şairleri öyle eğitim falan almamıştır. Doğaçlama söylerler. Yazmayı falan da bilmezler. Bak cönkler çok önemlidir. Neden? Bu adamlar eserleri oluşturuyorlar. Ben nereden okuyorum? Cönklerden. Bak halk edebiyatında o eserlerin toplandığı defterlerin adı neydi? Cönktü değil mi? Aferin cönk. Cönklere de dana dili ya da sığır dili denir. Bunu zaten konuşmuştuk. Neden Emek abi? Aha şöyleydi değil mi? Aynı böyle bir sığırın diline, bir dananın diline benziyordu. Adam böyle katlıyordu, cebine koyuyordu, arkasına saklıyordu.
Ne bileyim işte heybesinden meybesinden çıkartıyordu. Bir şair bir şey mi söyledi? Hemen çıkarıyordu, yazıyordu, katlayıp geri koyuyordu. Biz de bu defterler sayesinde halk edebiyatını öğrendik. Öyle düşün canım benim. Aklında bulunsun. Lütfen Instagram'dan beni takip etmeyi unutma. Bir sonraki videoyu sakın kaçırma. İzlemediysen bundan önceki videoları da izle. Abisinin gülü bir tanem. Güzel gidiyoruz, iyi ilerliyoruz. Sakın çalışmayı bırakma. Emek abin kaçar. Bay bay.